Bir altı kişilik bir de şurada olduğu gibi sekiz kişilik iki tip masa varmış. Tabi istendiği zaman ucuca eklenip şöyle bir masaya dönüştürülebiliyormuş. Tabi ucuca eklenince şu kısımlarda kimse oturamayacak. Bu kısımlar ortadan kalkınca bir, iki, üç, dört, beş kişi oturacak. bir, iki, üç, dört, beş. Yani bu şekilde dönüştürülecek. Şuradan birleştirilmiş. Şu ortadan birleştirilmiş. Araya gelenler oturamayacak artık. Tabi uçlara yine oturabilecekler. Birleşmiş hali bu. Tabi sadece böyle değil. Şöyle diyor. Ucuca eklenebiliyormuş. İstenilen sayıda masa eklenebiliyormuş. Yani biz istersek bunun ucuna bir tane daha ekleyebiliriz şöyle. Bu araya yine kimse gelmeyecek. Şöyle uzatabiliriz. Şunu siliyorum. Şimdi şöyle diyor. seksen sekiz kişi oturacakmış. Ucuca eklenen kısımlar hariç tüm sandalyeler dolu olmak üzere en fazla kaç masaya oturabilirler? Mümkün olduğunca fazla masa oluşturacağız. O halde biz öncelikle şu altı kişilik masalardan seçeriz. Bunlardan değil de şunlardan seçeriz daha çok çıkması için. Tabii ucuca eklenen kısımlar hariç, yani şu araya gelen kısımlar hariç, buralar boş kalıyor. Hepsi dolu, yani şu kısım dolu olacak. Şu iki başlar dolu olacak. Sadece birleşen kısımlar. Oraya da kimse oturamayacağı için boş kalacak orası. Araya kimse oturamayacak. Biz şimdi altı kişilik masaları eklesek ucuca. Şöyle altı kişilik bir masa olsa, bir kişi buraya, biri buraya, biri buraya, biri buraya oturacak. Bir kişi de şuraya oturacak. Bir kişi de buraya. Toplam beş kişi. Ucuna bir tane daha eklesek. Şöyle. bir, iki, üç, dört. Eklediğimiz her altı kişilik masaya dört kişi oturacak. Tabii bu işlem tamamlanınca bir tane altı kişilik masada diğer uçta meydana gelecek. bir, iki, üç, dört. Tabii şuraya yine bir kişi oturacak. Bir kere seksen sekiz etmesi için şu ikisini, evet, şu ikisini düşelim. seksen sekizden bu ikisini düşersek geriye seksen altı kalır. seksen altı dörde bölünmeli. Çünkü bunlar hep dörder dörder oturacaklar. seksen altı dörde bölünmüyor. Denesek mesela bölmeyi. Şöyle iki kere dört, sekiz çıkarırız. sıfır, altıda dört, bir kez, bir kere dört, dört. iki kişi artıyor. Bunu şöyle yapsak, bunların hepsini, tabii yirmi bir çıktı. yirmi birin üzerinden de iki kişi arttı. Yani yirmi bir tane, yirmi bir tane dört kişilik masa, dörtlü, artı iki kişi. iki kişi de artmış oldu. Şunu siliyorum. Eğer biz şöyle hareket etmiş olsaydık, bunların hepsini dörtlü değil de araya bir tane altılı sıkıştırmış olsaydık, şunu siliyorum. Şöyle yapsaydık, şöyle.
Altılı sıkıştırsaydık şöyle olurdu. bir, iki, üç. Altılı masada böyle oturuyorlar çünkü. Şöyle dört, beş, altı. altı kişiyi oraya oturtabilirdik. altı kişiyi. Bir tane altı kişilik masaya. Sorunumuz çözülecekti. Şimdi tekrar hesaplayalım. Şunu siliyorum. Bu şekliyle hesaplayalım. iki başa iki kişiyi oturttuk. Onları çıkaralım. Geriye seksen altı kişi kalıyor. seksen altı kişiden de şuraya oturan altı kişilik masaya oturan altı kişiyi çıkaralım. Geriye seksen kişi kalıyor. Biz sekseni dörde bölersek yirmi yapacak. Yani yirmi tane dört kişilik masaya oturtabiliriz. yirmi tane dört kişilik, yani dört değil de bu soruya göre altı kişilik aslında. Soruya göre yazalım. yirmi tane, yirmi tane altı kişilik, yani altı kişiye dört kişi oturtuyoruz biz bu konumda. Bir tane de şu sekiz kişilikten, bir tane de sekiz kişilikten alırsak masa, bütün insanları oturtabiliriz. Toplamda da yirmi bir tane masa gerekir bize. Yani yirmi bir masayla bu işi halledebiliyoruz.